Merhaba. Yeni bir seriye başlayacağımızı söylemiştim. Deneme analizi serisi. Bugün ilk videosunu çekiyorum şimdi. Öncelikle bilmeyenler için anlatayım deneme analizinin ne olduğunu. Ben çözdüğüm denemelerde öğrendiğim yeni bilgileri böyle bir tane deftere yazıyorum. Sonra bunu sizlerle paylaşıyorum. Siz de o gün içerisinde öğrendiğiniz güzel bilgileri, saçma salakları yazmayın lütfen. Yorumlara yazıyorsunuz. Böylelikle bu 2 aylık süreçte yüzlerce kişinin deneme defterini, analiz defterini öğrenmiş oluyoruz ve hepimiz başarılı oluyoruz. Hepimiz başarılı olunca hepimiz başarısız da olabiliriz. Ama tüm Türkiye bu kanalı takip etmediği için biz öne çıkacağız. Süper plan. Hadi şeye geçelim. Videoya geçelim. İlk söyleyeceğim şey, şöyle bir soru gelmişti. Bir dakika odakladı mı? Şu balon aşağıya doğru indiği zaman küçülür. Bu aklınızda bulunsun çünkü basınç artıyor ya. İç basınç dış basıncı eşit olsun diye basıncını azaltıyor. Basıncını azaltınca, pardon, basınç artıyor. Yanlış söyledim. Basıncı artıyor aşağıya indikçe. Aşağı inince basıncı arttığı için hacmini azaltması gerekiyor. Yani balon aşağıya indikçe hacmi küçülür, basıncı artar. Aklınızda bulunsun. Diğer bilgileri not almıştım, söyleyeyim. Birinci bilgi. Sıfat fiiller fiilden isim yapan eklerdir. Hani anası mezar dikecekmiş var ya. Onu bir cümlede gördüğün zaman aa bu fiilden isim yapan ek diyebilirmişsiniz. Denemede geldi. Ondan sonra denemede bir paragrafta zabıt katipleri diye bir kelime geçiyordu. Bu ne diye araştırdım. Nesnel biçimde aktarım yapmakmış. Zabıt da zaten tutanakçı anlamına geliyormuş. Yani resmi bir iş yapıyor. Mesela bir tane adam bir şeyi böyle çok resmi biçimde aktarıyor. Hani nesnel anlatıyor diyeyim da. Böyle nesnel bir şey anlatıyorsa ona zabıt katibi, yani zabıt diyebilirsin. Çünkü işi nesnel yapıyor. Bunu not alman da gerek yok da yani bil. Sonra yorumlarda yazmışlardı. Şu an kim yazdığını hatırlamıyorum. Ona teşekkür ederim. Üre miktarı maksimum böbrek atar damarında. Ürenin yoğunluğu maksimum üreterde. İkisi farklı şey. Miktar olarak en fazla böbrek atar damarında, yoğunluk olarak en fazla üreterde. Bu başka bir maddeydi. Şimdi sosyalden birazcık bilgi gelecek. Hatta bayağı bir gelecek.
Depremler çığ, tsunami ve heyelana neden olabilir. Bunları tetikler. Çığ, tsunami ve heyelan. Tamam, bunu da yazdık. İnfak etmek nafakadan geliyor. Hani infak, nafaka, orada fak fak var ya, oradan tutun. Paylaşmak anlamına geliyor. Bu da PES'in bu ne BES? BES ulti denemesinde çıktı. Krallar Karması'nda. Bir dakika, tam ayetti galiba. Ayeti yanlış okumak istemem. Sizi rızıklandırdığımız şeylerden infak edin diyor. Hangi anlama geliyor yani bu sure diye sormuş ayet. Burada da paylaşmak, infak etmek, paylaşmak. İdealar, idea, hani idealar kuramını Platon ortaya atmıştır. İdealar kuramını Platon ortaya atmıştır. Bunu da söyledik. Mufliz diye bir muflis S ile bir tane kelime var dinde. Bunun anlamı şu. Namaz kılıyor ama kumardır, zinadır bilmem neden de vazgeçmiyor. Yani hem farzları yapıyor hem haramları yapıyor. Öyle takılıyor kafasına göre. Yani tam Müslüman olamamış böyle. Doğru Müslüman olamamış o anlamda. Fasık var. Bilerek açıktan günah işleyen kişi. Fasık. Yani göz göre göre bildiğin gidiyor günah işliyor. Buna da fasık deniyor. Coğrafyadan var. Pedoloji toprak bilimidir. Yani diğerleri az çok biliniyor ama oseanografya vardı, okyanus bilimi. Limnoloji vardı, göl bilimi. Aklımda olanlardan söylüyorum. Kartografya vardı, harita bilimi. Pedoloji toprak bilimi. Bir de ışık akısı kaynağın şiddetine bağlı. Bunu da yorumlarda yazmıştınız. Bunu da söyleyeyim dedim. Siz de aşağıya TYT, AYT, sayısal veya eşit ağırlık olarak bilgiler yazabilirsiniz. Ben hepsini okuyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.